Herkese merhaba arkadaşlar. dokuz Nisan Cuma Kocaeli programıyla bir aradayız. Kocaeli'de sekiz tane koşunun olduğu bir program olacak arkadaşlar. üçüncü koşuyla beraber saat üçte de Kocaeli'nin altılısı başlamış olacak. Ben de yine programla ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için özellikle birkaç tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım ki yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu arkadaşlar yapma noktasında Kocaeli programı için değerlendirmeye çalışalım. Kocaeli programı gündüz koşacak ki akşam programında İzmir var. Ben yine İzmir ile ilgili yorumlarımı da bir önceki videomda paylaştım. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu da oradan takip edebilirler arkadaşlar. Dediğim gibi akşam programında İzmir, gündüz ise arkadaşlar Kocaeli koşacak. Kocaeli'nin altılısı üçüncü koşuyla beraber saat üçte arkadaşlar başlamış olacak. Arkadaşlar günün altılısı E, handikap on altı bir koşuyla başlıyor ki dört ve yukarı İngilizleri bin dokuz yüz metre mesafe kum yarışında izleyeceğiz ki günün dengeli koşularından biri ki bence günün de zaten en zor koşusu gibi gözüküyor arkadaşlar. Her ne kadar dokuz tane safkan start alıyor olsa da dengeli bir grup, birbirine yakın safkanların bir arada olduğu bir grup. Ben tabii özellikle burada dokuz numara Oğlum Anıl'dan biraz fazla bahsedeceğim. Sevdiğim bir safkan, özellikle bu mesafeleri iyi koşuyor. Mustafa Kemal Kumbasa idaresinde start alacak olan safkan için kiloda oldukça avantajlı gözüküyor. Bunu değerlendirmesini bekledim safkandan. Dediğim gibi etkin bir yarış bekliyorum. Günü için, yarış için de arkadaşlar özellikle e, takip edeceğim bir safkan olacak. Önemli bir safkan olduğunu düşünüyorum Oğlum Anıl'ın. Rakibhanesinde yine yedi numaralı Oğlum Barış. Yine önemli bir Kaneko temsilcisi olan safkan. Yine uygun kilosuyla beraber son startındaki ikinciliği oldukça başarılıydı. Mahmut Turan idaresinde iyi koşacaktır. Ve dört numaralı Win for Elif arkadaşlar ki bir kısrak olan ve bir Justin Farmer temsilcisi olan safkan inanılmaz etkileyici yarışlar yapıyor. Her yarışında da bahsediyorum. Her ne kadar bir gün için biraz daha zor bir grupta start alıyorsa da ben Hışman çizgi idaresinde yine şanslı olacağını, kazanan safkan olmaya şansının da oldukça yüksek olduğunu düşünüyorum günün ilk ayağında. Arkadaşlar dediğim gibi bu üç safkan bende öncelikli, yani dört, altı ve yedi numaralı safkanları muhakkak kuponlarımızda şans safkan olarak değerlendirelim. Daha sonrasında varsa tuttuğumuz safkan arkadaşlar günün ilk ayağı için arkadaşlar muhakkak değerlendirmeye çalışalım. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu koşacak. Dişilere has olacak bu koşu. dört yaşlı Arapları bin yedi yüz metre mesafe kum yarışında bir araya getiriyor ki on iki tane safkanın start alacağı bu koşu için ben gruptan çok farklı bir isim olduğunu, uzun vadede de kendinden sıkça söz ettireceğini düşündüğüm üç numaralı Badem Ağacı'ndan etkin bir koşu bekliyorum ve günün kazanan safkan olmasını bekliyorum arkadaşlar. Günün ikinci ayağında üç numaralı safkanın ben Ayhan Kurşun idaresinde geçilmeyeceğini, kuponlara da rahatlıkla yalnız bırakılabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Safkan ilk startında çok etkin, yakın ara bir ikincilik yapmıştı. Son yarışındaki beşinciliği de öyle çok uzak ara değil. Hemen kazanan safkanın arkadaşlar arkasında Saliselerle yine geçilmişti ki yine etkin bir yarış yapmıştı. Ben bugün için dediğim gibi safkanın uygun grupla beraber daha etkin koşmasını ve müsait bulduğu grubu yetenekli birincisi Ayhan Kurşun idaresinde değerlendirmesini bekliyorum ve kazanan safkan olmayacağını düşünüyorum. Dediğim gibi günün ikinci ayağında arkadaşlar üç numaralı Badem Ağacı Rahatlıkla kuponlara yalnız bırakılabilir. Günün üçüncü ayağına geldiğimizde ise arkadaşlar şartlı dörtte bir koşu koşacak ki Yamak iki Apranti'nin start alacağı dört büyük Arapları iki bin metre mesafe kum yarışında bir arada izleyeceğiz. on beş tane safkanın start alacağı bir koşu olacak. Son startında çok bahsettiğim ama istediğim koşuyu alamadığım on numaralı babaların babası arkadaşlar. Ben bugün için yine bu safkanı şanslı göreceğim. Yine ilk şans safkan konumunda değerlendireceğim. Bir Peksoy temsilcisi olan safkan dediğim gibi son startında beklentim oldukça yüksekti. İyi de yarış yaptı ama istediğimiz o birinciyi elde edememişti. Bugün için Çetin Taş idaresinde yine etkin bir koşu yapacak gibi gözüküyor. Daha sonrasında arkadaşlar dokuz numaralı Kelemer yine bir Onur Kağan temsilcisi olan Safkan Yunus Emre Yüksel idaresinde benim kuponumda muhakkak şans vereceğim bir diğer Safkan olacak ve son olarak da dört numara Rus Damat arkadaşlar Alican İnci idaresinde benim şanslı gördüğüm bir diğer Safkan olarak gözüküyor. Arkadaşlar günün dediğim gibi üçüncü ayağı için özellikle on numaralı Safkan, rakip hanesinde ise arkadaşlar dört ve dokuz numaralı Safkanları ben muhakkak kuponumda bulunduracağım safkanlar olacak. Günün üçüncü ayağına, günün dördüncü ayağına geldiğimizde ise arkadaşlar handikap on altı bir koşu izleyeceğiz ki üç yaşlı İngilizleri bin sekiz yüz metre mesafe kumda start alacağı bu koşu için arkadaşlar yedi tane safkan bir araya geliyor. Ben burada iki tane safkanın bu grup için yeterli olacağını düşünüyorum ki bunlardan biri her yarışında bahsettiğim bir numaralı Bayartu. Önemli bir safkan, güzel bir milyoner temsil dediğim gibi yine mesafesinde koşuyor safkan. Çok sert, önemli rakipleri yanında start alan safkan bugün için bu grupta farkını ortaya koyacaktır. Alican İnci idaresinde start alan safkandan çok iyi bir koşu bekliyorum ki kazanan safkan olma olasılığı da oldukça yüksek gözüküyor. Rakibhanesinde ise çok uygun bir kiloyla start alan ve son yarışlarındaki yükselen formu, formuyla beraber dikkatleri üzerine çeken, özellikle son yarışındaki birinciliği çok hoşuma giden dört numaralı King is Big Back arkadaşlar bir Mali temsilcisi olan safkan Burak Avaribak idaresinde bomboş kilosuyla etkin bir yarış yapacaktır ki Burak zaten buna büyük ihtimalle elli bir gibi binecektir. Safkan'dan iyi bir koşu bekliyorum. Yani bir ve dört numaralı safkanlar muhakkak kuponlarda ayrımsız olarak yazılmalı arkadaşlar. Bu iki safkanı günün bu ayağı için çok çok öncelikli görüyorum. Günün beşinci ayağına geldiğimizde ise arkadaşlar şart üçte bir koşu var. dört ve yukarı İngilizleri bin dört yüz metre mesafe kum yarışında bir arada izleyeceğiz. on üç tane safkanın start alacağı bu koşu için her ne kadar son yarışlarında hep ağır kiloyla start alıyor olsa da etkin bir form olduğunu düşündüm. Özellikle bu tarz gruplarda her zaman söz sahibi olacak yetenekli bir safkan olduğunu düşündüğüm bir numaralı Lord Admiral arkadaşlar. Hışman çizgi dairesinde ben de biraz şanslı gözüküyor. Ben bu safkanı muhakkak kuponumda bulunduracağım. Dediğim gibi ağır kilosuna rağmen grupta çok ön planda gözüken bir safkan. Rakibhanesinde ise arkadaşlar burada yedi numaralı Evergrande bilindiği gibi el değiştirdi safkan. E, el değiştirdikten sonra da etkin yarışlar yapıyor. Henüz e, yeni gelen yarış kazanamamış olsa da bugün için grubun müsaitliği ve yetenekli birincisi Tolga Yıldız idaresinde start alacak olan safkandan etkin bir koşu gelmesini bekliyorum. Burada yedi numaralı Evergrande'den muhakkak yine iyi bir koşu çıkacaktır arkadaşlar. Ve son olarak da beş numaralı Benim Zafer'in yine Victoria Galop temsilcisi olan bu safkanın da Ayhan Kurşun idaresinde benim yine kuponumda şans vereceğim bir diğer safkan olacak. Yani günün beşinci ayağı için arkadaşlar özellikle bir, Rakip hanesinde ise beş ve yedi numaralı safkanlardan etkin, e, güzel bir koşu bekliyorum arkadaşlar günün bu ayağında. Günün son ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu koşacak ki dişileri has olacak bu koşu. dört yaşlı Arapları bin yedi yüz metre mesafe kum yarışında bir araya getirecek on üç tane safkanın start alacağı bir koşu izleyeceğiz. E burada tabi dört ekürüyle katılan on bir numaralı Tatlı Çağ arkadaşlar önemli bir safkan, güzel bir altı A temsilcisi, son üçüncülüğü çok başarılıydı. Bunun için dediğim gibi e, ekürülerin de yardımıyla beraber bu ekürülerden arkadaşlar özellikle on bir numaralı Tatlı Çağ'ın ben bugün için e, bu grupta biraz daha ön plana çıkmasını bekliyorum. Safkan'dan iyi bir koşu gelecektir ki bugün için ben dediğim gibi bu safkanın iyi koşu koşmasını bekliyorum. Bu safkanın rakibhanesinde ise arkadaşlar üç numaralı e, Bayan Nurlalı, yine önemli bir safkan olan bu safkanda yine e, dediğim gibi Bayan Urlalı Alican İnci İdaresinde son seri üçüncülükleriyle beraber bu grupta ön plana çıkaracak bir diğer safkan olarak gözüküyor. Son olarak yine beş numaralı Derin Nisa, her ne kadar yarışlarını arkadaşlar Urfa'da çoğunu yapmış olsa da ben bugün için burada bu safkandan yine yetenekli binicisi Tolga Yıldız idaresinde etkin bir koşu bekliyorum. Yani günün son ayağı için ekürler çok ön planda gözüküyor arkadaşlar. Dediğim gibi on bir numaralı Tatlı Çağ'dan iyi bir koşu gelecektir. Rakip arayanlar için ise üç ve beş numaralı safkanlar arkadaşlar dediğim gibi günün son ayağı için etkin bir performans gösterecek gibi gözüküyor arkadaşlar günün son ayağında. Arkadaşlar benim Kocaeli programı ile ilgili yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz atları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirelim. Şimdiden herkese arkadaşlar yarın için bol şans diliyorum.